Oylama yaparken sen kime kullandın en son oyu?
Pelin'le Sefa Nur'u kullandım. Pelin'i gönderdim.
Geçen hafta olanın aynısı oldu dedim. Yine Sefa Nur'u göndermedi.
Çok klasik.
Ki oldu da yani.
Senden daha çok Sefa Nur'u sevebilirim. Ama günün sonunda ikiniz de benim rakibimsiniz.
Strateji olabilir. Takımın ileriki günlerdeki pozisyonunu düşünüyor olabilir Eren abi.
Ben Eren'in gerçekten beni gönderebileceğini hiç hiç düşünmemiştim.
Seni sevmiyorum. Canım seni göndermek istedi, gönderiyorum. Çünkü bahane bulmayı doğru bulmuyorum.
Yani Eren benim babamın oğlu mu? Beni neden korusun?
Bugün yapacağımız mutfak bir ülke değil bir bölge mutfağı. Balkan mutfağı yapıyoruz. Altı tane Balkan ülkesi seçtik. İlk seçtiğimiz üç ülke için üç arkadaşınızı seçeceksiniz.
Mavi takım ilk oyun için sizden kimler burada kalıyor?
Ben, Azize abla, Hasan.
Kırmızı takım.
Görkem, Araz ve Tahsin Şef.
Sen bunların yanında durman daha mantıklı bence.
Ne alaka ya? Ya bak şu an söylediğiniz şeylerden ben hiç hoşlanmıyorum.
Günlerden Balkan ülkeleri Hırvatistan, Arnavutluk, Bulgaristan, Bosna Hersek, Makedonya ve Romanya'dan yemekler yapıyoruz bugün.
Görkem, hız çok önemli.
Bir dakika, bir dakika durur musunuz?
Hasan bir tık hızlan. Azize abla hızlan.
Haydi artık aç böyle.
Ya Görkem, abi te... Abi tezgah.
Kafamız karışıyor birader.
Ben konuşurken ben ondan laf yemeye şeyim. Yani bana kimse bir şey müdahale etmeyin.
Sen burada benim hareketlerimi kontrol etmeye çalışıyorsun. Sen bunu yapamazsın.
Hayır,
Hasan hadi Hasan. Hasan sen onlardan önce girmen lazım.
Az kalsın kereviz havucu unutuyordum bağırmaktan.
Hadi hadi hadi. Ya kereviz havuç koymadım.
Allah kahretsin.
Yapabileceklerini zannetmiyorum. En iyisini yapacağız yine.
Bakalım ilk önce hangi takım basacak kornaya?
Ya Pelin.
Ben Makedonyalıyım ve Makedon yemeğini ben aldım.
Yapmamalıydı Pelin onu.
Biliyorum diyor bak sen şunu anlamıyorsun herhalde.
Eren tamam, sen bugün delirmiştin.
Canım benim sos bu sos, su değil.
Dilara ne o bu? Blender'dan geçirip süzeceksin, anlamıyor musun?
Bas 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 bas. Dur basma basma. Hey bir dakika bir dakika.
MasterChef bu akşam T V sekizde.